İyi yapmış.
Yani.
Balım ne haber? Kızlar ne yaptınız? Ne oldu sana yine Leyla ya?
Kızlar, şu an şu arkadaşın deli olduğunu varsayarak susuyorum. Umarım düşündüğüm gibidir durum.
Ee, Mecnun o Leyla değil ki.
Nasıl Leyla değil ki ya? Siz o zaman niye oturuyorsunuz bu masada?
En azından arkadaşın deli olduğunu anladık.
Saçmalama lütfen, gözünü seveyim. Biz sadece Leyla'yı mı görüyoruz yani? Başka kimseyi görmüyoruz şu hayatta sanki.
Evet. Başka kimi gördünüz siz? Başka kimin yanında oturursunuz Allah aşkına ya? Ben ne zaman görsem Leyla'nın yanındasınız. Başka birinin yanında oturmadınız ki. Bırak başka birini. Ayrı görmedim ki ben sizi. Siz Siyam ikizi değil miydiniz? Leyla'nın yancısısınız sonuçta.
Ay kırıcı oluyorsun biliyorsun değil mi?
Niçin?
Bak canım, ben sana göre değilim.
Neymiş?
Anlıyorum, benden hoşlanmış olabilirsin. Bu senin suçun değil. Tamam. Kabul ediyorum, ben çok güzel bir kızım ama bu da benim suçum değil tatlım.
Aa, o hepten çıldırmış ya. Bu ne diyor ya Altınbaş?
İkimiz diyorum. Olmaz diyorum. Üzerim ben seni tatlım.
Allah Allah. Deli mi acaba kendisi? Siz ne yapıyorsunuz ki bunun yanında? Bence gerçekten ufak ufak, ufak uzayın buradan. Yürüyün hafif. Leyla ne tarafta?
Kuaföre gitti.
Kuaföre mi gitti?
He.
Kuaföre. Bu kız niye gelip acaba okumuyor? Anası babası buraya tonlarca para sayıyor. Bir gün derste şu göreyim şu kızı ya. Ne zaman görsem kuaförde, saçında, başında, ojesinde, tırnağında.
Ay saçmalıyorsun Mecnun yine ya. Üf.
He, saçmalıyorsun değil mi?
Hı hı.
Her geldim ben buna sarıldım ya. Sarıldıktan sonra oraya kadar iyiydi de hani. Olur, herkese sarılabilirsin. Normal bir şey ama öpmesem, öpme.
Balım demeyecektim, balım. O ne ya?
Balıma zaten niye girdimse?
Takılma bunlara tatlım. Yaşandı ve bitti. Öyle düşün.
Allah Allah.
Olgun insanlarız sonuçta. Atlatabiliriz tatlım.
Ne oldu tatlım? O zaman ben kaçayım. Madem. Ben kaçtım o zaman. Bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi benim arkamdan dedikodu mu yapacaksınız değil mi?
Evet.
Allah kahretsin, hepinizden tiksiniyorum ya.